Üzerinde sanki bunu okuyunca böyle araba 300 kilometre falan zannediyorsun. Yukarı çıkıyorsun, <laughs> bakıyorsun araba 20.000 kilometre, 20.500 kilometre. Çok komik ya. Evet, yani 6.1 litre yakıt tüketimi var. 8 ileri EAT8. Şanzıman güzel, motor soru işareti. 1500 yani. Bu araba torsiyondu değil mi? Evet, yani hakikaten çok çok klas. Gerçekten çok güzel bir iç mekanı var. Bu arabanın dışı da çok klas. Bu görsellik senin için gerçekten çok önemliyse bu arabaya 1.5'u layık görebilirsin. Ama arabanın altyapısı, işte torsiyon olması, işte motorunu çıkardığı problemler falan dediğimiz zaman bence bu araba 1.300 civarı normalde bir otomobil. Ama DS markası bu görsellik ve işte göz boyamayla diyeyim tabiri caizse yaklaşık bence kafadan bir işte 100 kağıt 200 kağıt daha pahalıya satılıyor bu arabalar.